Ağrın var mı?
Ağrım falan yok. Rahat bırak beni. Dinlenmek istiyorum. Ne yapıyorsun? Yalnız bırak dedim.
Ama...
Neden hala ses yok? Hepsini boşaltmadın değil mi? Şişe nerede?
Attım. En fazla 3 damla damlattım. Tadı değişmesin diye.
Umarım öyledir. Eğer bir şey olursa. İşte.
Ufak bir işim var. 5 dakikada yaparım.
Ben yardımcı olayım Zehra Hanım.
Ha, yok sağ ol. Ben yaparım.
Ne yapsam olmuyor. Ne yapsam işe yaramıyor.
Vallahi ben de anlamadım. Bir terslik var ama.
Evet, bir terslik var. O da sensin Nazan. Yaptığın her şey tersine dönüyor.
Ama Alev Hanım.
Bütün kredini tükettin Nazan. Bütün kredini tükettin.
Zehra, hepsi senin yüzünden.
Şundan bir yudum içer misin?
Bu ne?
Ateşini düşürmek için.
Hiçbir şey istemiyorum demedim mi sana? Yalnız bırak beni, dinlenmek istiyorum.
Ateşin düşünce bırakırım ama bu haldeyken...
Senden yardım istemiyorum.
Beni istemiyorsan Ayşe'yi çağırayım o zaman.
Dur. Dur.
İçeceksin yani.